Muharrem ayı yası matem orucunun bitiminde belediyemiz tarafından tertiplenmiş olan aşure etkinliğimizde bir araya gelme fırsatı bulmuştuk. Bugün de yine belediyemizin ikramı olan birlik lokması ve il müftülüğümüzün ikramı olan aşure vesilesiyle bir araya gelmiş bulunuyoruz. Davetimize icabet eden tüm konuklarımıza teşekkür ediyor. Hoş geldiniz, sefalar getirdiniz. Muharrem orucunun Adem peygamberden başlayarak bütün peygamberlerin yerine getirdikleri bir ibadet olduğu bilinmektedir. Bunun yanı sıra başta Yüce Peygamberimizin torunu, İslam'ın kılıcı, ilmin kapısı Hazreti Ali ve Peygamberimizin kızı Hazreti Fatma annemizin evladı Hazreti Hüseyin olmak üzere 72 mazlumun şehadetlerinden dolayı aynı zamanda bir yastır. Bundan dolayıdır ki Muharrem orucunun diğer bir adı da yassı matemdir. Lokma, insanların kendi emeğini birlikte yaşadığı insanlarla paylaşmasıdır. Bunun amacı benlikten, bireycilikten kurtulmak ve birlikte yaşadığı toplumun bir parçası olabilmektir. Diğer bir deyimle zincirin bir halkası olabilmektir. İşte bugün bu vesileyle her kesimi birbirinden kıymetli toplumumuzu bir araya getirebilmek, siz kıymetli halkımızla bir olmak, birlik olmak ve birlik lokmasını birlikte paylaşabilmek adına buradayız. Yapılan tüm ibadetlerin ve hayırların Yüce Allah katında kabul ve makbul olmasını diliyor. Etkinliğe emeği geçen ve burada bulunan herkese şahsım ve belediyemiz adına teşekkür ediyorum.
Birlik beraberlikte böyle Matem-i Muharrem ayının aşure etkinliğini kutladığımız için cümlenize saygılarımızı, sevgilerimizi sunuyoruz. Teşekkür ediyorum.
Birlik lokmamızın birliğimize, beraberliğimize vesile olmasını Cenab-ı Allah'tan niyaz ediyorum.
Böyle bir günde neredeyse bütün Kütahya, şu kalabalığa bakın, burada birlik ve beraberlik içerisinde bir arada toplandık. İnşallah bu birliğimiz ve beraberliğimiz daim olsun, milletimiz var olsun. Bu topraklar üzerinde bu devletimizle birlikte inşallah ebediyete kadar burada birliğimizi muhafaza edelim diye Cenab-ı Allah'tan dua ediyorum. Hazreti Hüseyin Efendimizin mücadelesi hepimize örnek olsun. Hazreti Peygamber Efendimizin, Hazreti Ali Efendimizin mücadelesi, sahabe-i kiramın mücadelesi bizlere önder olsun, bizlere rehber olsun diyorum. Tekrar bu birlik gününde emeği geçen bütün herkese teşekkürlerimi, şükranlarımı arz ediyorum. Hayırlı günler diliyorum. Sağ olun, var olun.